Sevgili öğrencilerim, anlamla ilgili anlatacağım söz sanatları, şimdiki söz sanatları çok önemli değil. Karşımıza her zaman çıkmıyor ama ne olduğunu bilelim. Birkaç kelam edelim bunlarla ilgili. Nelermiş bunlar? İrsali mesel, rücu, tedric, iştikak, muamma, lügaz, sehli mümteni. Evet, açalım bakalım yavaş yavaş. Evet, irsali mesel. Arkadaşlar darbı mesel diye bir şey var değil mi? Darbı mesel ne demek? Atasözü demek değil mi? Atasözü demek. Evet. İrsali mesel şiirde deyim ve atasözlerinden yararlanmaya irsali mesel denir. Yani bir şiirde deyim varsa, atasözü varsa burada irsali mesel sanatı var. Balık baştan kokar. Bunu bilmemek seyrani gafilin ahmaklığındandır. Burada atasözü hangisi? Balık baştan kokar. Evet, şiirde atasözünden yararlanmış işte. Çağır Karacaoğlan çağır. Taş düştüğü yerde ağır. Arkadaşlar yani atasözlerini aynen vermek zorunda değil. Bozarak da verebilir. Atasözlerini hatırlatabilir de. Taş yerinde ağır değil mi? Aslında orijinali. Taş yerinde ağır. Böyle şiirde vezin gereği ne yapabiliyor? Ufak tefek oynamalar yapabiliyor. Taş düştüğü yerde ağır. Tok olanlar bilemez çektiğini aç kalanın, sırtı pek kimseye ahval şita, yani kış ortamı yaz görünür. Evet arkadaşlar, tok açın halinden anlaması ne yapmış? Değiştirmiş. Yani bunun atasözü olduğunu biz çıkartabiliyoruz. Tamam mı? Bundan dolayı burada ne sanatı var? Söz, yani irsal mesel sanatı var. Rucu, raca, bir rucu hareketi derler böyle. Tarihte de savaşta da rucu dönüş demek arkadaşlar. Geriye dönüş demek. Yani aslında dönmüyor da, evet, dönmek sanatı. Evet, bir sözü yalanlamadan geri çevirip onun yerine daha güçlü ve onu kanıtlayıcı bir düşünceyi söylemektir. Hayır, hayır, hayır diyor ama daha etkilisini, daha güçlüsünü söylüyor. Tamam mı arkadaşlar?
Sen insan değilsin. Bir meleksin. Evet arkadaşlar, melek daha güçlü, değil mi? Dolayısıyla bu nedir? Rücu sanatı örneğidir. Ben sana para vermeyeceğim. Eyvah diyorsunuz. Bana ait ne varsa hepsini vereceğim arkadaşlar. İşte rücu sanatı. Bunu ben daha önce çocukluğumda duymuştum. Sizinle paylaşayım istedim arkadaşlar. Hazreti Peygamber, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor. Bir toplantı var, bir ortam var. Bir ortamda şu bir gerçek ki yaşlar cennete girmezler buyuruyor. Bu sözü duyuyor yaşlı kadın. Yaşlı kadınlar çok üzülüyor. Ve işte Hazreti Ayşe validemize geliyorlar. Diyorlar ki ya biz şimdi cennete giremeyecek miyiz falan diyorlar. Ağlıyorlar. Bunun üzerine Peygamberimiz diyor ki söylediklerim doğru. Yaşlılar cennete giremeyecek. Çünkü Allah kadınları cennete koyduğu zaman onları genç kızlar haline çevirir diyor. Yani gençleşmiş vaziyette cennete girecek. Yani yanlış bilmiyorsam cennete giden herkes 33 yaşında falan olacakmış galiba. Öyle bir şey işte. Ben de işte duydum bir yerlerden böyle bir ifade. Ama rücu sanatının güzel bir örneği. Tedriç yani derece değil mi? T'yi atıyoruz. Derece. Derecelendirme sanatı. Arkadaşlarım aşamalı bir durum. Hani cümle anlamı sorularında karşımıza çıkıyor ya. Hangisinde aşamalı bir durumdan söz edilmektedir? Yani gittikçe, gittikçe artan ya da gittikçe azalan duruma ne deniyor? Tedriç. Havalar gittikçe ısınıyor. Havalar gittikçe soğuyor. Her geçen gün yakışıklı, yakışıklı hale geliyorsun gibi arkadaşlar bakın. Evet bakın makber yani mezar. Makber değil türbe. Türbe değil mabet yani ibadet yeri. Mabet değil bir küre, daha da büyütüyor. Küre değil bir sonsuz uzay olmalıydı. Köyde, ilçede, Denizli'de, Ege'de onun gibisine rastlamadım. Arkadaşlar derecelendirme işte bu nedir? Küçükten büyüğe doğru sıralama ya da büyükten küçüğe doğru sıralamaya biz ne diyormuşuz? Tedric diyormuşuz sevgili arkadaşlarım. Bir de iştikak. İştikak ne demek arkadaşlar?
Aynı kökten türeyen sözcükleri bir arada kullanmaya iştikak denir. Sevmek, sevilmek, evet sevda, bunlar işte yani. Sevda olmaz. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Sürekli karşımıza çıkıyor. Kim yazmış bunu arkadaşlar söyleyin. Bu şiirin adı ne? Bu Sessiz Gemi Yahya Kemal yazmış değil mi? Sevilmiş, seven, sevgi. Aynı kökten gelmiş. Sev kökünden geldiğinden dolayı burada iştikak var. Bu da arkadaşlar Arapça <laughs> bir ifade. Ey ahmakul humakadan tamahmuk etmiş sarhoş ahmak. Arkadaşlar HMK, ahmak, humaka, tamahuk. Evet. Bunlar nedir arkadaşlar? Aynı kökten gelen kelimeler ve iştikak sanatı deniyor. Cahilin cehaletini hoş gör. Cahil ve cehalet arkadaşlar cahil kökünden gelmiştir. Dolayısıyla iştikak sanatı vardır. Muamma. Ne demek muamma? Bunlar bir belirsiz değil mi? Belirsizliğe muamma denir. Muamma. Gizli ve zor anlaşılır söz demektir. Evet, Nabi'nin sorusu, sana niçin Nabi demişler diye soruyorlar. O da şöyle cevap veriyor. Bende yok sabrı sükun. Bende sabır ve sakinlik yok. Sende vefadan zerre. Sen de vefasızsın. Sende de vefadan zerre yok. İki yoktan ne çıkar? Fikrederim bir kere. İki yoktan ne çıkar? Bakın arkadaşlar. Na yok demek. Olumsuzluk. Bi. Bu da olumsuzluk. Dolayısıyla na bi. Yani ikisi ne yapmış? Soru şeklinde açıklamış. Soru sorarak vermiş işte cevabına. Lügaz, o da bilmece demek sevgili arkadaşlarım. Lügaz bilmece demek. Tren gelir is diye, <laughs> makinist vurur tan diye, kömürcü anahtarı kaybetmiş, kondüktör bağırır bul diye. İstanbul diyebiliyoruz böyle. Bir acayip nesne gördüm, etrafında suru var. Kendini yer bitirir, acayip huyu var. Evet arkadaşlar, bu nedir, bu nedir, bu nedir? Evet, mummuş. Etrafında suru var, acayip huyu var. Yani mum etrafı aydınlatır, aydınlatırken de kendisinden bir şeyler verir, değil mi? Fedakarlık yapar derler ya, ona benzer bir ifade işte.
Gelelim arkadaşlarım sehli mümteniye. Sehli mümteni. Sehil kolay demek, mümteni imkansız demek. Sehil kolay, mümteni imkansız demek. Yani kolay görünen zor, kolay görünen imkansız gibi. Kolay görünen ama söylemeye kalktığımızda söylemenin ne kadar zor olduğu anlaşılan özlü söz söyleme sanatına sehli mümteni denir. Özlü söz söyleme sanatına. Evet, Yunus Emre'nin şiirleri, normal atasözleri, bu Yunus Emre'nin değil tabi, atasözleri, özdeyişler bu sanatın en güzel örnekleridir. Değil mi? Yani bakıyorsun, aa diyorsunuz ama ondan sonra söylemeye çalışıyorsun, söylemekte zorlanıyorsun. Evet bakın, nus ile uslanmayanı etmeli tekdir. Tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir. Güzel değil mi? Nasihat ile uslanmayanı azarlamalı. Azarlamakla da uslanmıyorsa artık dövmeli. Yani katılır mısınız bilmem. Şu ifade enteresan bir ifade. Cennet, cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri, isteyene ver onları, bana seni gerek seni.